Eve yeni geldim. Bana köpekle hava atıyor. Şurada köpek besledi. Yanında götürdü böyle. Buraya koydu. Bok döktüğü yere, çöp döktüğü yere, kanal olduğu kesin. Köpeği yanında göstererek önümden geçirdi. Burada besledi. Yaptığı bokları yetmiyormuş gibi. Ne iş, köpek besliyoruz diye güç mü gösteriyoruz? Ne aldı ne çağırıyorsun?
Söyle kardeşim.
Köpek besliyoruz diye güç mü gösteriyorsun?
Yok, sokaktaydı. Garip, tüyleri dökülmüş.
Sokaktaydı garip, buraya geldi sıçmaya çalıştı benimle. Kim onu yönetiyor belli.
Ben onu görmedim. Ben sadece
Sen onu görmedin. Kaç kere buraya daldı. Yalancılık yapma bana.
vallahi, vallahi görmedim Yusuf.
Burada kuş uçsa, sinek uçsa sen görüyorsun.
Yusuf, sen kuşlara bakıyorsun, ben mutlu oluyorum. Bir tane hayvana bana bir şey verdin. Yapma ya.
Senin yalanlarından bıktım.
Yapma ya. Yapma.
Yapma değil Avrupa. Bana güç gösterecektin köpekle.
Ne, ne gücü ya? Hayvanın gücü yok zaten. Kıyamadım onun için geldim.
Senin, senin gücün bitiyor. Senin gücün bitecek.
He?
Sana daha önce söyledim ben.
Anlamadım.
Saltanatın sona ermiştir. Sen ne dedin? Elini ardına koma.
He, oradan söyledim evet.
Aha.
Artık yapmıyorum işte.
Yapmıyorsun artık.
He.
Oo.
Ben kıyamadım hayvana da biraz.
Melek, melek oldun. Kıyamadı vay be, kıyamadı be.
Sen kuşlara kıyabiliyor musun? Bak kuşlara su veriyorsun.
Kıyamadı.
Ne güzel yapıyorsun.
Kıyamamış.
Ben de şey mi diyeyim sana?
O hayvan yüz kere geldi buraya şeytanlık yapma.
Bak hayatımda,
Kimin yönettiğini belli ediyor o hayvanın.
hayatımda ilk defa gördüm o hayvanı be.
Kim onu yönetiyor belli oldu. O hayvanı penceremin oraya girişin önüne koymuştular birileri.
Yusuf, eğer bir daha bu hayvanı burada görürsem sen haklısın kardeşim.
Girişine koymuştular penceremin hizasına.
Vallahi burada görürsem
Gaza getirmek için burada şeytanlar beklerken.
ne? Anlamadım. Gel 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 gel. Gel.
Gaza getirmek için burada şeytanlar beklerken koymuş masasını, sandalyesini park kafeden penceremin karşısına ve o hayvan penceremin hizasında girişin önünde.
Onlarla benim alakam yoktu.
Oo, az gördük.
Eskiden vardı.
Öldü ya Kadir abi.
O örneği biz az gördük anasını satayım.
Ya yapma Yusuf ya. Yapma Allah aşkına ya.
Ha? O yönetimi biz az gördük. Illuminati Cat Jungling'i az gördük biz az. Kedilerle her gün her gün her gün her gün görüyorduk.
Germe kendini, germe, germe. Bir şey yok.
Paspasımızın ortasına sıçtırdınız. Evet, geldiğimi görüp balkona oturacağım bilip bu senaryoyu gerçekleştiren yalancı narsist dostum. O köpek ortaya çıktığı gün yaptığı belli şeytanlık, evimin önüne gelerek buraya sıçmaya çalışarak, namazımda saldırarak ve son eylemi burada senin yönettiğin park kafe masasını sandalyesini buraya koyduğu zaman girişte yatıyordu. Benim çıkıp soruşturacağım bilerek girişte penceremin yanında senaryonun tuzağın bir parçası olarak o köpeği kim yönetiyor bana baştan beri belli. Aynı şekilde burada koşturup hep penceremin önüne geçip naralar atan kedinin paspasımızın üstüne sıçtığı gibi kapımızın önüne dadanan kediler gibi içeriden kim onları yönetiyor açık ve net. Bu artık saklanamayacak bir gerçek. Yalancı narsist. Köpeğe acımış da yemek verecekmiş. Sen hayatında hiçbir canlıya acımazsın be. Bana tuzak kurmak için oradaydın, şimdi yoksun. Evet, gördüğümüz o kadar şeytanlıktan sonra hayvanlarla namazımıza falan saldırmalar, bu hayvanların evimizin etrafından uzak bir yerde beslenmesini istiyoruz. Belediye ta oradan, büfenin oradan bir besleme noktası belirlemiş. Orada besle. Bana masal mı anlatacaksın? Gelmiş gözümün önünde besleyecek. Nerede? Evimin karşısında. Kendi evinin önüne dayat.